Merhaba sevgili çocuklarım. Yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Siz hiç sizin gibi kıpır kıpır dans etmeyi çok seven mısır taneleri gördünüz mü? Görmediniz değil mi? O zaman bugün sizinle kıpır kıpır dans etmeyi çok seven mısır tanesi deneyi yapalım, oldu mu? Bunun için bir şişe maden suyuna, bir açacağa, boş bir kavanoza ve bir miktar mısıra ihtiyacımız var. Öncelikle boş kavanozumuzu alıyoruz. Maden suyumuzu bir büyüğümüzün yardımıyla açıyoruz. Ve kavanozumuza boşaltıyoruz. Sonrasında mısırlarımızı kavanozumuza boşaltıyoruz. Ve şimdi gözlemliyoruz. Biraz daha yakınlaştırayım size. Bakın şimdi dans eden mısır tanelerini görüyor musunuz? Bakın hepsi kıpır kıpır sizler gibi dans ediyorlar. Oley, yaşasın. Evet. Maden suyunun içindeki karbondioksit gazı ne yapıyor? Mısır tanelerini suyun üzerine çıkarıyor ve dans etmesini sağlıyor. Kabarcıkları görüyor musunuz çocuklar? Evet. Çok güzel bir deney oldu. Mısır taneleri coşkuyla dans ediyorlar. Bugünlük bizden bu kadar. Sevgiyle kalın, evde kalın. Sizleri çok seviyorum canım çocuklarım.